Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Bu arada yeni gelen takipçilerim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomun konusu. Kapak fotoğrafında da görmüş olduğunuz gibi Sleepy ıslak mendille şu görmüş olduğunuz ocağımı ve şu yukarı aspiratörümdeki yağları çıkarmaya çalışacağım. Bakalım onda da etkili mi? Şu an deneme aşamasındayım. Diğer yerlerde, kapılarda olsun, aynalarda olsun memnun kaldım. Evet, ama aynada bir tık böyle iz bırakıyor. Onun için de böyle mikrofiber suya, sabuna ihtiyacımız var. Beze ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bakın, Sleepy ıslak mendilimden bir parça alıyorum. Bu arada kalın bir havlu iki tane geldi. Şöyle dursun. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tanesini aldım. Geçenlerde bana yorumlarda bir soru geldi. Dediler ki hangisinden memnunsun? Hani beyaz sabun kokulu mu yoksa Arap sabun kokulu mu? Arkadaşlar beyaz sabun her zaman daha etkili oluyor. Arap sabun da tabii ki de öyle ama ben beyaz sabunlu olandan daha memnun kaldım. Bu arada ben şöyle temizlemeye geçeyim. Bakın şu kenarlara girmeye çalışıyorum. Kolay bir şekilde temizliği var arkadaşlar. Pratik. Bir ev hanımını tatmin eder mi? Etmez. Çünkü biz Türk halkı böyle temizlik olarak su, kova, sabun asla vazgeçmiyoruz <laughs> onlardan. Ama bu ne oluyor? Hani hemen elimizin altında toz alma, ayna silme, cam silme. Yani cama da pek şey olmuyor da hani pratik. Bir ani misafir baskınında kullanılabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın şu arayı da çıkarmaya çalışıyorum ve evet. Şimdi ikincisini alacağım. Bir tanesi bir ocağa yetmiyor. Yani bence öyle. Bakın oradaki yağı da aldı. Diğerini alayım. Şu yüzeylerin parlak olmasını istiyorum.
Cam ocağı güzel bir şekilde temizlerse şu davlumbazı da temizler diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuralara bir kürdan yardımıyla girmem gerekiyor. Hemen bir kürdan getiriyorum. Evet, kürdan bulamadım arkadaşlar <laughs> bu arada. Şöyle bıçak yardımıyla şöyle sarıyorum bıçağımın ucunu ve şu şekilde temizlemeye alıyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde çıkarıyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Sizler de bu şekilde ocağınızın kenarında kuruyan yerler varsa böyle temizleyebilirsiniz. Evet. Şimdi ocağımı silinmiş bulunmakta. Bir de şöyle kapak kısmını silmek istiyorum. Bunu da şöyle takamadım. Onu sonra uğraşayım. Bakın. Evet arkadaşlar, güzel temizliyor. Gayet iyi temizledi. Yağları götürdü arkadaşlar. Yani ocak temizliğinde de gönül rahatlığı ile kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet bakın aldı. Şimdi gelelim davlumbaza. Şu davlumbazın da temizliğini bir yapalım. Şuradan bir tane daha çıkarıyorum. Belki ihtiyaç durumunda bir adet daha çıkarabilirim. Yağlar falan gerçekten tamamen gitti arkadaşlar. Bakın böyle parıl parıl oldu. Şimdi şu davlumbaza gelmek istiyorum. Bakın. Burada izler, lekeler var. Şöyle göstereyim. Şu kısımda yağları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ışıktan da bariz belli oluyor, parlıyor. Normalde böyle beyaz olduğu için aşağıdan baktığımızda belli etmiyor. Ama bakın böyle ışık geldiği zaman nasıl da yağlar meydana çıkmış. Şimdi temizleyelim bakalım oraları. Yağlar gidecek mi?
Bakın şu sesi duyuyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar, aspiratörden çıkan, şöyle göstereyim. Yağı, kiri gayet güzel bir şekilde çıkardı arkadaşlar. Şimdi bir kontrol edeceğim. Bakalım ne kadar çıkmış, nasıl çıkmış. Görünmüyor da çünkü yağlar görünmüyor. Işığa tutup bakmam lazım şu şekilde. Bakın şurada 1-2 nokta kalmış. Hemen orayı tekrar alalım. Tekrar açıyorum. Bakın arkadaşlar, yağlar tamamen gitti, gördünüz mü? Vallahi o kadar güzel oldu ki. Çok iyi. Hani yağ çöz sıkıntısından da böyle kurtulmuş oluyoruz. Yani biliyorsunuz ki yağ çözler çok fazla aşırı kimyasal içeriyor ve boğazımızı böyle aşırı derecede tahriş ediyor arkadaşlar. O da bizim öksürmemize, nefes darlığı çekmemize sebep oluyor. Ama bu ıslak mendil sayesinde şöyle göstereyim. Gerçekten yağları güzel çözdü. Yani aspiratörde, hani aspiratör en çok yağlanan bölge arkadaşlar. Ama gayet güzel yağları çözdü. Direkt bunu alıp kullanabilirsiniz. Çok da pratik bir temizlik oluyor. Bakın şöyle tekrar ışığa tutuyorum. Yeni sildiğim için ıslaklık mevcut. Gördüğünüz gibi. Bakın şuraya gelelim. Bakın burada da şöyle yağlanmalar var. Şimdi orayı temizleyeyim. Bakın arkadaşlar nasıl çıkarıyor, gördünüz mü? Yani ben de sizinle beraber deniyorum. Bakın şöyle odaklayayım size, görüyorsunuzdur inşallah. Bakın şöyle siliyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Bakın bence gayet güzel bir performans gösteriyor arkadaşlar.
Bakın tamamen gitti, temizlendi, gördünüz mü? Ve bezimin haline bakın. Şöyle ışıkta göstereyim size. Aspiratörden çıkan yağ lekesi arkadaşlar. Şöyle temizlemeye devam edeceğim. Zaten aspiratör, davlumbaz, ocak başındaki böyle lekeler çok zor çıkar arkadaşlar. Bilirsiniz. Evet. Bence gayet güzel oldu. Ben çok memnun kaldım. Evet arkadaşlar. Şöyle ocağımı da göstereyim size. Davlumbazı da şöyle göstereyim alttan. Gayet güzel temizlendi. Sleepy ıslak mendil şöyle yüzey temizlik havlusu arkadaşlar. Yani ıslak mendil de değil. Gerçekten çok kalın bir yapısı var. Evet, gayet beni memnun etti arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla ocağınız ve davlumbazınızda, hatta şu yan taraflarda da kullanabilirsiniz. Şimdi ben artık burada da videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.